Bak yine kayıttan çıkmasın. Kayıtta mıyız? Başlıyor muyuz şimdi? Tamam.
Filmleri. İzleyicisinin gözüyle.
Mustafa Uslu, Müslüm'le çok duyduk ismini. Ayla'yı da onlar yapmıştı. Geçmişinde Bekar Bekir diye bir film var sanırım. Yani Bekar Bekir'den böyle büyük prodüksiyonlara nasıl geçilir ona bir yerden bakmam lazım aslında. Ayla'dan başlayalım istersen. Ya büyük prodüksiyon olduğu için. Biliyorsun Güney Kore, bizde çok konuşulan bazı hikayeler vardır. Yapılsa ne güzel olur diye. Kore meselesi de böyle bir meseleydi aslında. Fakat Mustafa Uslu'nun atladığı şey şuydu. NATO'ya girmek için neredeyse rüşvet mahiyetinde verdiğimiz, gönderdiğimiz askerler üzerinden bir kahramanlık hikayesi yapmasıydı. Biraz da Amerika'nın sevdiği filmler bu tarz filmler diye de yapmış olabilir ama Amerika 70-80'lerde böyle filmlere Oscar veriyordu. Biliyorsun o sene bizim de Oscar adayımız oldu yabancı film dalında. Tabii ki jüriden geçemedi. Müslüm filmini ben çok beğendim. Müslüm filmini bir yönetmeni itibariyle, yönetmenlerden bir tanesi Keçe'ydi sanırım. Reklam çekiyor normalde. Reklamcıların görüntüyle arası daha iyidir. O yüzden o çocukluğunun geçtiği atmosfer, renkler çok hoşuma gitmişti. Bir de Müslüm zor bir hikayeydi. Yani Müslüm gibi sert bir karakteri köşelerine bu kadar dokunmadan nasıl izletirsiniz? Bu ciddi bir soruydu. Bu sorunun cevabını bulmuşlar. O açıdan tebrik etmek lazım. Ben çok keyif aldım. Tabii Timuçin Esen olmasa Müslüm ne kadar Müslüm olurdu bilmiyorum. Ama senarist ve oyuncu iyi seçilirse ve iyi oynarsa ortaya ne kadar iyi işler çıkabileceğinin bir göstergesi.
Çiçero.
Çiçero dönem filmleriyle alakalı şöyle bir sıkıntımız var bizim, genel bir sıkıntımız. Bu filmleri piyasaya sürebilmek için önce ülkede onunla alakalı bir gündeminiz oluyor olması lazım. Çiçero bizim çok tanıdığımız bir İlyas Bazna, bizim çok tanıdığımız bir karakter değildi. Giriş sahnesi harikaydı. Ama sonrasında o casusluk meselesi biraz Amerikanvari yapalım deyince herhalde tam oturmuyor.
Ama Çiçero da alanında enteresan filmlerden bir tanesiydi. Burada Mars Medya'nın etkisini küçümsememek lazım.
Nasıl?
Mustafa Uslu zannımca prodüksiyonları için çok fazla para ihtiyacı duymuyor. Mars Medya sponsoru sanırım bu filmlerin. Mars Medya biliyorsun girdiğinde Yılmaz Erdoğan ve Cem Yılmaz'la ciddi bir problem yaşadılar. Sinemaları alması, kendi sinemalarına istediği filmleri dağıtıyor olması, kendi şartlarıyla dağıtıyor olması ve yapımcılara ödediği payı düşürmesi yüzünden bayağı gündeme gelmişti Mars Medya. Hatta Yılmaz Erdoğan Netflix'e sattı filmi, Cem Yılmaz bir sene gecikmeli girmek zorunda kaldı vizyona. Aynı Mars Medya o zaman Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan gibi isimlere biraz meydan okumuştu. Siz filmi isterseniz yapmayın, ben yapacak film bulurum dedikten sonra Mustafa Uslu'nun filmleri çıkmaya başladı mesela. Ne kadar bu projedir bilmiyorum ama zamanlaması açısından enteresandı. Sinema dağıtıcı ilişkisi zaten başlı başına bir sorun. Mustafa Uslu'nun bence en büyük avantajı bu sorunu çözmüş olması. Mesela ben kendi projelerimden birisiyle alakalı bir dağıtıcı firmaya görüşmeye gittiğimde bana ilk sorduğu soru neydi biliyor musun? Sence ne sormuş olabilir? Yani bir filmin var, çekmek istiyorsun, bunu dağıtacak bir firmaya gitmişsin.
Senaryo.
Senaryo sorarsın, oyuncu sorarsın. Bana ilk sorduğu soru patlamış mısır sattırır mıydı? Şimdi böyle
Sinemalar buradan mı kazanıyor?
filmlere yaklaşım böyle olursa sinema salonları patlamış mısırdan kazanıyor tabii ki. Şimdi siz böyle bir dağıtım probleminiz yoksa ve prodüksiyon için de sponsor derdiniz çok yoksa bu filmleri yapmak kolaylaşıyor. Bu filmler yapmak kolaylaşınca Mustafa Uslu'nun yaşayacağı ve yaşadığı ikinci problemi söyleyeyim sana. Madem para problemin yok, niye bu işler daha iyi olamıyor? Mesela Naim'de senaryo sıkıntısı vardı.
Ne sıkıntısı var?
Cep Herkül'ün Naim filmi çok iyi bir yere gidebilecekken sanırım senaryo matematiği iyi çalışılmadığı için o duyguyu vermedi. O halter sahnelerini biraz es geçmişler. Benzer bir film Ay Yapım'ın vardı biliyorsun. Şampiyon, Bold Pilot. Ben atın adını duymamıştım ama neredeyse bilmeyen yokmuş. Onda mesela neredeyse merkezde yarış sahneleri vardı. Şimdi böyle bir şey yapıyorsanız ben Naim filminde halter sahnelerinin daha dramatik beklerdim.
Senaryo tekniklerine bakarak Çiçero, Türk İş Dondurma, Naim, Müslüm hangisinin matematiği daha iyi, hangisinin matematiği daha kötü?
Hı hı.
Çiçero ve Müslüm'ün matematiği fena değildi. Ama şeyi de yani bu senaryoların matematiğini karşılaştıracaksak anlattığın şeyin ne kadar çok hikayesi olduğunu. Şimdi bak, Naim'deki problem şöyle bir problemdi. Naim Süleymanoğlu'nun bir Bulgaristan'da yaşadıkları var. Bulgaristan'da Türklerin yaşadıkları var. Türkiye 80 darbesinden çıkmış. Milli birlik oluşturmak için bir şeye ihtiyacı var. Hatta o dönem bir boksörümüz var biliyorsun. Avrupa şampiyonu. Fakat Naim'e bu kadar destek verilince kardeşim ben Türk'üm, Avrupa şampiyonuyum, bu desteği bana vermediniz diye gitti Fransız vatandaşı oldu. Şimdi anlatılacak çok hikayeniz varsa senaryoyu yazmak o kadar zorlaşır. Naim'deki problem de biraz buydu sanırım. Müslüm'de de anlatılacak çok şey vardı belki. Hemen hemen birçok şeyi anlattı. Fakat düzgün bir matematikle yaptığı için işi kotarabildi. İki dönem yapması bunda avantajdır. Tabii filmden çok Muhterem Nur'la yaşadıkları problemler yansıyınca medyaya, o da işi başka bir boyuta taşıdı. Şimdi sorulması gereken bir soru da halka mal olmuş insanların hayatını film yapmak istediğinizde bu bir telif midir? Bence bu soru Türkiye'de çok sorulmadı. Sorulmadığı için de ne zaman böyle işler yapsanız halka mal olmuş sanatçı dediğiniz, kanaat önderi dediğiniz insanların ailesi bir şekilde o filmden hak sahibi olmaya çalışıyor. Bu gerçekten böyle mi olmalı? Biliyorsun Gani Rüzgar Şavata kendi arkadaşı Ahmet Kaya'nın filmini yaptı, ailesiyle problem yaşadı. Şimdi her yapacağımız işte ya halka mal olmuş, altını çizerek söyleyeyim. İnsanların hayatını yapmak istediğimizde onların hayatı telifin içinde midir? Bence cevabını arayan bir soru. Bence halka mal olmuş insanların telif olmaz. Halka aittir. Yani şimdi ortaya koyduğunuz şey bir ticari ürün olduğu için kafalar karışıyor ama o ticari ürün için bile para yatırmanız gerekiyor. Evet, bundan para kazanacaksınız ama bunu da bedava yapmıyorsunuz. O yüzden biraz daha özgür olabilmeli bu alanlar. Yani kullandığınız müziklerin telifini ödeyin tabii ki. Ama hayat hikayeleri, gerçekten de insanların bilmesini istediğiniz hayatlar yaşadıysa bu insanlar, telife dahil olmamalı. İnsanlar hayattayken çok fazla değer görmezler biliyorsun. Öldükten sonra kıymete binerler. Bu filmlerin öldükten sonra yapılmasının sebebini ben biraz ona bağlıyorum. Yani hayattayken belki çok su götürecek mevzular olabilir. Öldükten sonra herkese ait olabiliyorsunuz. Ama ölene kadar bir ideolojiye sahip olabiliyorsunuz. Bence ölmesi beklenmemeli. Bazı hikayeler
Mesela?
Mesela Aziz Sancar'ın hikayesi çekilmeli bence. Yani Mardin'de doğup büyümüş ve finalde Nobel almış bir insanın bizde başarı hikayesi yoktur mesela. Çok fazla yapılmaz. Bizde genelde şimdi bağımsız sinemacılarla popüler sinemacılar alan paylaşmışlar. Bağımsız sinemacılar giderler Anadolu'daki arızaları çekerler. Popüler sinemacılar da biraz Amerikanvari arzulara, insanın arzularına hitap eden filmler çekerler. Aziz Sancar'ın ben röportajını okuduğumda, tabii bunu bir sinemacı gözüyle bakmak lazım. Finalde şöyle bir soru sormuştu röportajı yapan kız. Nobel aldınız, hayatınızda ne değişti? Aziz Sancar biraz durdu, dedi ki ya akşam eve gittim, hanım dedi ki çöpleri dışarı çıkar. Dedim bu final sahnesi olmalı mesela. Ve bu başarı hikayelerine de ihtiyacımız var aslında. Politik drama da bizde eksik olanlardan bir tanesi. Yani Türk siyasi tarihi çok hareketli bir alan. Fakat çok fazla sinemaya konu olmuyor.
Mesela Özal'ın niye bir filmi yapılmıyor?
Özal'ı çok sevmiyorlar demek ki. Yani bu bir de bıraktığınız izlerle alakalı.
Ama kimseyi sevmiyor.
Şimdi bizde bazı dönemler yapılır. Mesela darbe zamanları siyasiler üzerinden değil de darbenin kendisi özne yapılarak anlatılır. 80 darbesi çok kullanıldı bu ülkede, çok tüketildi. Ama bunların amacı bir politik drama yapmak değildi. Bunların amacı ideolojik saflar belirlemek için yapılmıştı. Oysa ki ülkede topyekün yaşadığımız bir sıkıntıda hangi görüşe sahip olursanız olun hepiniz sıkıntı çekersiniz. Yani insanların ortak kaderi olması lazım. Bu ortak kaderi de gerçekte başaramıyorsanız sinemada başarmanız mümkün. Şimdi biz sinemayı sosyal hayatın, psikolojinin, bilinçaltının dışında farz ediyoruz ama bugün oluşturamadığımız birlikteliği sinemada oluştursak ve sinemada bunun gerçekten olabileceğini göstersek insanlar buna inanmaya başlar. Çünkü biz gerçekleri değil hikayeleri severiz. Bir hikayede olabiliyorsa gerçekte niye olmasın? O yüzden bence biraz daha bu işlere girilmesi lazım. Şimdi bizde arz talep üzerine yapılıyor ya filmler. Mesela Dağ filmi gişede 1 milyonu geçiyor. Hemen televizyonda asker dizileri başlıyor. İşte şimdi popüler bir tane psikoloğun kitabından bir dizi yapıldı. Patır patır şimdi birkaç tane daha çıkacak muhtemelen. Bu arz talep, bu pazar meselesinden kurtulmak lazım. Eğer insanların böyle bir gündemi yoksa onların gündemine sokmak lazım. Bak aynısını biz Çanakkale filminde de yaşadık mesela. 100. yılına bir tane film ayırdı devlet. Çanakkale ile alakalı yapılan filmlerin 3-4 tanesi peş peşe 99. yılda girdi. 100. yılında sadece Özhan Eren'in Son Mektup diye bir filmini gördük. Ama o bile gişede çok başarılı değildi. Ve özel gösterimlerle öğrencilere ücretsiz izlettirildi bu film.
Çanakkale gibi senin tarihinde, senin topraklarında, senin destansı bir duruşun, mücadelen bugünkü insanın gündeminde değil. O filmden sonra bu soruyu sordular mı mesela? Aynı şekilde Ermeni tehciri ile alakalı yine 100. yılında İsmail Güneş'in yaptığı film salon bulamadı. İzlemeye giden olmayınca, sinema patlamış mısır satamayınca mecburen kaldırdı filmi. Yani Ermeni tehciri gündemimizde değil demek. Bir hikaye yapıyorsanız bu hikayeyi izletmenin belli başlı yolları var. Bunun önce gündem olmasını sağlayabilmelisiniz. İnsanların ilgisini çekebilmeli.
Nasıl gündem olacak?
Ve iyi bir iş yapmanız lazım. Ya bugün sosyal medya dediğiniz şey bir anda gündemi değiştirebiliyor. 3 dakikalığına da olsa gündem yapabiliyorsunuz bir meseleyi. Dünden getirmenize gerek yok. Anında, o gün, o an üretilebilir o gündem. İnsanların ilgisini çekebilecek içeriklerle yapılmalı tabii ki bu. Öyle olursa ben izleyicisini de bulacağını düşünüyorum. Mesela bak Müslüm filmi bu kadar gişe yapmasının sebebi çok iyi bir film olduğu için değildi. Başlıca sebep bu değil. Mevcut bir sinema izleyicisi vardır. Yani düzenli olarak sinemaya giden, sinemada film izlemeyi seven. Siz bu insanları ikna etmeden normalde sinema kültürü olmayan insanları salona çekemezsiniz. Müslüm'ün başardığı şey mevcut sinema izleyicisini ikna etmekti. Evet, bu bir filmdir. Yoksa sinema didaktik bir dil değildir. Sinema kör gözün parmağına mesaj vereceğiniz bir film değildir. Mesela Kod Adı Koz diye bir film yapıldı. Politik drama diyebileceğimiz bir film ama yani görüntülerinden, oyunculuğundan, hikayesine kadar iletişim fakültelerine nasıl film yapılmaz diye verebilirsin. Yani hem iktidar destekli bir filmdi, iktidarın bir hikayesini anlatıyordu. Yani siz kendi hikayenizi bu kadar ucuz anlatmamalısınız. Ya da bu kadar kendi açınızdan anlatmamalısınız. Sinema, kurgu, drama dediğiniz şey bambaşka bir şey. Bunun da bazı olmazsa olmazları var. Bunu bir hikaye olarak anlatmayacaksanız gidin belgesel yapın. Tartışma programlarında tartışın. Ama film diye insanların önüne koyduğunuz şey eğer film değilse ve insanlar bunu beğenmediyse siz sinemadan anlamıyorsunuz demeyin yani. İzleyici en nihayetinde o filmin hangi şartlar açısı altında kimin gönlü olsun diye yapıldığını umursamaz izleyici. Kendisine sunulan üründen zevk aldı mı, eğlendi mi, hüzünlendi mi, güldü mü? Alabileceği 4-5 tane başat his vardır. Bu hislerden birisini alabiliyorsa evet o iş olmuş diyebilirsiniz. Ama bu olmaz. Sizin mesajınızı vermeye çalışıyorsanız ve o mesaj da en direkt bir mesajsa kusura bakmayın, herkes o mesajı almak zorunda değil.
Ama hepsini toparladığımızda Mustafa Uslu'nun, onunla başladığımız için diyorum, hemen hemen her yaptığı işte mutlaka arkasında tartışmaları da beraberinde getirdi. Mars Medya ne kadar daha Mustafa Uslu'yu destekleyecek ya da Mars Medya Mustafa Uslu'yu desteklemese Mustafa Uslu böyle büyük prodüksiyon filmlere cebinden para koyar mı? Bunlar da sorulması gereken sorulardan. Şimdi pandemi geldi, sinemalar açık ama sinemada izleyici yok, kimse gitmiyor. Sinemanın da herhalde atlaması gereken bir eşik olacak. Ama öyle ya da böyle artık izleyici ne istediğini biliyor. İşte Netflix'te batıdaki filmleri anında izleyebiliyoruz de çok değişik konular ve ilginç yönetimlerle filmler izlediğimizi düşünürseniz bence kalitenin artması gerekiyor artık. Bu da yapımcılara, yönetmenlere bir şeyi hatırlatması lazım. Elinizde bir senaryo yoksa film diye bir hayal kuramazsınız. Türkiye'de de en bu işlerden muzdarip senaristlerdir. Biraz kıymet verin şunlara ki güzel senaryolar yazsınlar, biz de keyifle izleyelim.